Ya bu bebek ne kadar size benzemiş kızlar. Evet. Çok benzemiş size. Ne güzel böyle kalabalık gelmişsiniz. Işıltılı ışıltı da giyinmişsiniz. Hangisi ille geleceğim diye? Çok güzel olmuş. İyi ki geldin. Teşekkür ederim. Hanımlar peki böyle görevde eşleri var ya şimdi. Hep onları bir şekilde yönlendiriyor mu? Şunu da yapın, bunu da yapın beldeye. Biraz da şu konularla ilgili çalışın.
Çok uyarıyoruz.
Başkana şunu söyleyin falan şeklinde.
Uyarıyoruz.
Oh, uyarıyorsunuz.
Söylüyoruz.
Yok, sağ olsunlar.
Uyarılar böyle biraz sert mi oluyor yoksa?
Sert oluyor, yumuşak da oluyor, uyarıyoruz.
<laughs> Yerine göre. Hanımların gücü önemli yani. Başkan onu arkasına almış. Kaçıncı sınıfa geçtin?
4.
Karnen güzel mi? Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı. <laughs> Çok güzel. Aferin sana. Çok güzel şeyler yap, oldu mu büyüyünce? Tamam mı? Ben arkandayım. Aferin.
Tamam.
Ne kadar çok takın var senin öyle.
Benim kızım babası gibi uzman olacak değil mi?
Öyle mi?
Öyle söylüyor.
Ama böyle süslü kıyafet giyemez asker olursa. <laughs> Ellerinize sağlık. Çok güzel.
Kendimiz yaptık. Bu da yukamız var.
Oh, yufkamız da geldi. Tam da acıkmıştım zaten.
Onun bir şeyi var şimdi.
Arasına hemen bir peynir, <laughs> domates.
Bunun bir şeyliği var da onun için yaptım sabah.
Özel mi?
Yok, özel değil.
Neyliği var?
Fırın isteyeceğiz de.
Ya çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı sarılacağım şimdi.